Merhabalar. Ee, sihirli halka içine on iki tane tekli trabzan yapıyoruz. Sonuna geldiğimizde ilk başta yaptığımız trabzanın üstünden tığla girip kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Evet, e, trabzanları birbirine bağladık ve bir üst sıraya geçtik. Şimdi dört tane zincir çekelim. Ardından tığın üstüne ipi alalım. İlk ilmeğe batalım. İkili trabzan yapıyormuş gibi yapacağız ama ikili trabzanı tamamlamayacağız. İlmeği iyice uzatıp sadece ilk aşamasını, ilk iki tanesinin içinden geçireceğiz. Tığın üstünde bırakıyoruz son ilmeği. Tekrar tığın üstüne dolayıp aynı ilmeğe giriyorsunuz. Yine ikili trabzanı tamamlamıyorsunuz. Üçüncü kez e, tığın üstüne e, ip alıp yine ikili trabzan yapıyormuş gibi aynı işlemi yapın. Bir ilmekte bu işlemi üç kere yapmış olacaksınız. Ardından yanındaki ilmeğe gelin. Yine ikili trabzan yapıyormuş gibi ama ilk kısmında ipi uzatarak buraya ikinci ilmekte dört kez bu işlemi yapıp tığın üstünde bütün ilmekleri toplayıp bir kere de çekiyoruz. Ardından üç tane zincir çekip yanındaki ilmeğe bunu bağlıyoruz kaydırarak. Kaydırdıktan sonra tekrar dört tane zincir çekeceğiz.
Evet, üç tane zinciri yan ilmeğe kaydırdım. Şimdi dört tane zincir çekeceğim. dört zinciri çektim. Tığın üstüne ipi aldım. Şimdi ilmeğe girdim. İkili trabzan yapıyorum. İkili trabzanı çok uzun bir ilmekle başlıyorum ve ikili trabzanı tamamlamıyorum. İlmeği tığın üstünde bırakıyorum. Yeniden, e, tığın üstüne ip alıp ikili trabzan yapmaya çalışıyorum. Tamamlamıyorum. E, bu ikinci ilmekte dört kere yapıyoruz bu işlemi. İlkinde üç kere yapmıştık. Çünkü orada başlangıcında dört tane zincir olan bir başlangıcımız var. O sebeple birine üç tane, birine dört tane yapıyorum. Tığın üstüne hepsini topladıktan sonra bir kere de çekeceğiz. Evet, hepsini çektim. Bir de zincir çektim. Hepsini topladıktan sonra üç tane zincir çekiyorum. Yeni ilmeğe girip kaydırıyorum. Kaydırdıktan sonra da dört tane zincir, yani yaprağın başlangıcı dört tane zincir. dört zincir çektim. Aynı ilmekte üç tane ikili trabzan olacak. Tamamlamıyoruz tabii ki ikili trabzanları. Yan ilmeğe geçeceğim. Yine tığın üstüne ipi dolayacağım. Yan ilmekte de dört tane ikili trabzan olacak. Hepsini tığın üzerinde toparlayacağım. Bir kere de çekeceğim. Hepsini çekiyorum. Bir zincirle de bağlıyorum. Şimdi üç tane zincir ve yeni gelen ilmeğe bu üç zinciri kaydırıyorum. Şimdi yaprağın, çiçek yaprağının başlangıcı, yani dört tane zincir. İpin üstüne doladım. Aynı ilmeğe üç tane ikili trabzan tamamlanmamış. üç tane ikili trabzan ve yanına tekrar dört tane ikili trabzan yapıp tek bir tığ ile hepsini çekeceğiz. Sonuna kadar böyle devam edecek. Şimdi ben on iki tane trabzanla başladığım için ve her bir çiçek yaprağına da iki tane ilmek harcadığım için toplamda altı yapraklı bir çiçek oluyor. Siz bunu değiştirebilirsiniz.
Trabzan sayınıza göre çiçek yapraklarınız da değişebilir. E, çiçek yaprağı dolgunluklarını da yine e, daha fazla trabzan yaparak arttırabilir ya da azaltabilirsiniz de. Bana çok e, muntazam bir çiçek gibi geldi. Örmesi de çok basit. Bu ortadaki başlangıç trabzanın rengini de değiştirebilirsiniz. İki renkle de çalışabilirsiniz. Evet, sona geldik. Son yaprağı bitirdik. üç tane zincir çekip onu en soldaki ilmeğe batırıp kaydırdık. Şöyle elimizle düzeltelim. Gerçekten çok muntazam, birçok örgünüzde süs olarak kullanabileceğiniz çok basit bir çiçek modeli. Arkasını daha sonra temizlerim. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.